Arkadaşlar bugün bulunduğumuz yer Şişeler Köyü'ne e, ait Seymenler Mezarlığı. Bu isim de dikkatinizi çekmiştir. Seymenler e, Ankara civarında da Seymenlerin, yani bizim Yeniçeriler gibi, askeri birliğin veya Yörükler gibi bir şey. E, burasında Seymenler Mezarlığı. Seymenler Mezarlığı'na gelmemizin sebebi burada Osmanlı belgelerinde kayıtlı olan Hızır Seydi Hazretleri var. Hızır Seydi Hazretleri'nin soyu son yüzyıllara kadar tutanakla tutulmuş e, bir zat. Onun mezarı e, burada. E, gördüğünüz gibi ilk dönem bin dört yüz defterinde kayıtlı olduğu için bu zatlar, bunlar ilk dönem hmm, Türklerdeki evliya mezar yapısını gösteriyor. Mesela uzunluğu en az dört metre uzunluğunda bir mezar hmm, taşı. Bu başı, ayağı o tarafta olmak üzere. E, Hızır Seydi Hazretleri e, isminden de anlaşılacağı gibi Alevi Bektaşi bir gelenekten geldiğini an-, anlayabiliyoruz. Zaten burada bulunan yere de Kızılcayer, eski adıyla Kızılcayer adını vermişler. Ee, daha sonra diğer köyler kurulmuş. Peki daha sonra buradaki bu Kızılcayer'deki Kızılcalılar nereye gittiler? Nasıl yok oldular? Onları bilmiyoruz. Belki bir veba veya başka bir salgınla köy daha aşağıda bir yere taşınmış olabilir. Veya bin beş yüz on sekizden sonra e, İran-Osmanlı mücadelesinde Toroslardan belli bir kesim Alevi Bektaşi e, ocakları e, İran tarafına taşındılar. Belki ailenin belli bir kısmı o tarafa gitmiş olabilir. Ama belgelere daha sonra yansıdığına göre ailenin soyu devam, devam etmiş bu bölgede. E, ancak bu e, meza-, mezarımız tabii biraz bakımsızlıktan e, kötü durumda gözüküyor. Bunu inşallah e, hep beraber bunu bir toparlayıp bir e, tekrar yaşatmaya gayret edeceğiz. E, eskilerin anlattığına göre hemen yakınında bir tane de su kuyusu vardı. Bir orayı da bulduk. Ormanların içinde olduğu için size buradan şimdi gösteremiyorum. E, bir su kuyusu vardı. Su, su da e, burası yüksekçe bir yer aslında ama bir buçuk, bir metre, bir buçuk metrede su çıkıyor. Yani bu da e, çok önemli bir şey. Köylülerimiz eskiden buradan giderlerken e, şey, hayvanlarını sularlarmış. Burası bulunduğumuz yer aynı zamanda Evrenler Köyü'ne çok yakın. Evrenlerin hikayesini daha önce anlatmıştım. Yine de kısaca bir değinmek gerekirse Evrenler e, eskiden yılanları e, hükmeden evliyalara Evren, Ahi Evren Hazretlerinde söylendiği gibi söylenirdi. Evrenlerde de anlatılara göre üç tane büyük evliya vardı. E, onun için onlara Evrenler Adını verdiler. Çoğul kullandılar. Onun için bu, bu bölgede çok ciddi Türklerin bu bölgeye gelip yerleşmesinde ciddi bir e, İslamlaşma, Türkleşme e, faaliyeti olmuş. Onları da yapan büyük zatlardan bir tanesidir.